Merhaba değerli seyirciler. Hepinizi en derin selam, muhabbet ve hürmetle selamlıyorum. Bugün de sizlere hicret kahramanlarından, İslam'a ilk girenlerden, sevgili Peygamberimizin ilk Müslümanlarından Süheyb bin Rumi'nin veyahut da Süheyb bin Sinan'ın hicreti hakkında hazin ve ibretli, ibret alınacak hicreti hakkında kısa bir bilgi arz etmek istiyorum. Allah'ın Resulü Cenab-ı Allah'ın emriyle baskılar ve maalesef boykotlar çoğalınca müşrikler tarafından Allah'ın emriyle Mekke'den Medine hicret ediyordu. İslam'ın ve Müslümanların garip yılları, çileli dönemleri. Sevgili Peygamberimiz hicret edince Hazreti Süheyb de maalesef hicret etmek istediği halde ilk kafilelerle gidemediler. Netice itibariyle 7. Müslümanlığı kabul eden ilk 7 arasında olmasına rağmen fakat hicrette en son kalan ve son hicret eden kahraman olarak karşımıza çıkmaktadır. Hazreti Süheyb Efendimiz'e çileli dönemde çok yardım etmiş, yanında bulunmuş, beraberliği olan gayretli bir mücahit, bir sahabi. Müslümanlar Mekke'den Medine hicret edince Hazreti Süheyb'in dünyası değişti. İlk hicret edenlerle de gidemediği için çok mahzun ve çok müteessir oldu. Ve netice itibariyle Mekke'den Medine'ye hicret eden son kahraman olacaktı. Ama öyle bir hicret, öyle bir kahramanlık ki onun bu hicreti Allah'ın ayetlerinde yer alabilecek kadar ibretli bir cihat, ibretli bir hicret yolculuğunu anlatacağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye varınca Hazreti Süheyb Mekke'de kaldı. Sevgilisinden ayrı düştü ve son olarak yaşı da ilerlediği halde evlatlarını topladı. Ey evlatlarım, ben ilk kafilede gidemedim. Bari eşyalarımı toplayın. Artık bir an evvel sevgililer sevgilisi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kavuşayım. Ölmeden onun yanında, onun halkasında, onun o manevi atmosferinde bulunmak istiyorum diyerek eşyalarını hazırlattırmasını ister.
Çocukları her ne kadar yaşlısın, rahatsızsın, bir müddet bekle deseler de dahi Hazreti Süheyb bunu kabul edemedi ve derhal hazırlıklara başladı. Hazreti Süheyb hazırlıklarını başladı, hazırlıklarını yapmaya ve bütün zaruri ihtiyaçlarını bir deveye yükledi. Mekke'nin dışına çıkınca maalesef Mekke'nin çılgın gençleri, İslam'ın azılı düşmanları Hazreti Süheyb'in yolunu tuttular. Daha doğrusu yolunu kestiler. Ya Süheyb, sana izin veremeyiz. Sen Mekke'den gidemezsin. Sen bu Mekke'de ticaret yaptın, zengin oldun, servetini burada kazandın. Senin Medine'ye gitmene izin vermeyiz dediler. Süheyb kafaya koymuştu, kalbine gönlüne koymuştu. Sevgililer sevgisine kavuşacaktı, gidecekti, yolculuğunu tamamlayacaktı. Onlara rica etti. Ey gençler, beni bırakın, ben ahir ömrümde kendi Resulüme, Hazreti Muhammed'in yanına gideyim, orada kalan hayatımı tamamlayayım dese de maalesef azgın gençler, ileri gelen inansız o güruh hayır dediler. Biz sana izin veremeyiz. Biz senin servetine de sahip çıkacağız ve buna rağmen senin yolculuğuna da mani olacağız. Süheyb dedi ki, ey gençler, bakın benim bazı servetim var, bazı paralarım var. Onları da size veriyorum. Yeter ki bırakın da ben Medine'ye gideyim. Ahir ömrümü Allah'ın Resulü ile beraber geçirmek istiyorum. Onların kimisi razı oldu, kimisi razı olmayınca Hazreti Süheyb dayanamadı ve orada imanının vermiş olduğu o cevher ile onlara adeta şöyle haykırıyordu. Ey inansız gençler, ey müşrikler, ey putperestler! Vallahi billahi siz canımı da alsanız, malımı da alsanız beni Hazreti Muhammed'in yolundan, sevgisinden asla vazgeçiremezsiniz. Bırakın da gideyim dedi. Ve onun bu haykırışı onlara bir korku verdi, bir ürperti verdi ve sonunda onlar izin vermek zorunda kaldılar. Hazreti Süheyb bu şekilde yola çıktı ve yaşı 90'ı aşmış ileriki bir yaşta bu manzarayı da Allah'ın Resulü Mescid-i Nebeviye'de eshabıyla adeta film şeridi gibi seyrediyordu. Allahu Teala ona gösteriyordu ve Ey eshabım, yarın güneş doğduktan sonra bir kahraman hakkında ayet nazil oldu. Yarın dağın arkasından çıka gelecektir. Gidin onu karşılayın. Onu tebrik edin, tebşir edin diyordu Allah'ın Resulü. Mescid-i Nebeviye'de Hazreti Peygamberimiz, evet Süheyb gerçekten ticarette kazandı, ticaretinde kazançlı çıktı diyerek onun bu direnişini, onun bu kahramanlığını Allahu Teala ayet ile sevgili Peygamberimize bildiriyordu. Ve şu ayet nazil olmuştu. Hazreti Süheyb'in bu kahramanlığı, bu mücadelesi ve hicret yolculuğu hakkında Allah'ımız şu ayeti gönderiyordu Resulüne. Estağfirullah. Ve minen nasi men yeşri nefse ibtigâe merdatillah vallahu raufun bil ibad. Ey Resulüm, insanlar arasında Allah'ın rızasını kazanabilmek için, kazanmak için canını feda edenler vardır. Allah kullarına çok merhametli ve şefkatlidir. İşte canını feda eden Süheyb'in gerçekten bu fedakarlığı, bu gayreti, bu imanı Allah'ın ayetinde yer alacak ve Hazreti Resulümüz de eshabına bu müjdeyi veriyordu. Gidin bu zatı karşılayın, onu tebrik edin diyordu. Neden sonra, bir gün sonra Ashab-ı kiram sevgili Peygamberimizin buyurduğu yere geldiler, ileri gelenleri. Hazreti Süheyb Mekke'den Medine'ye yollarda düşe kalka adeta yuvallana yuvallana Resul-i Kibriya'ya kavuşabilmek için cuş-u huruşla adeta coşarak, koşarak o yasta, hasta ve yaşlı haliyle Medine yollarına düşmüş, Allah'ın Resulüne kavuşmak istiyordu. Ertesi gün güneş doğduğu zaman sahabe-i kiramın ileri gelenleri geldiler ve beklediler. Kim çıkacak? Kim acaba bu kahraman adam? Hakkında ayet nazil olan bu yiğit zat kimdir diye hep merak ediyorlardı. Hatta Efendimiz mescitte bu müjdeyi verdiği zaman herkes birbirine bakmıştı. Acaba kim olabilir? Cihar-ı Yar-ı Küzinden bir kahraman mı yoksa bilemediğimiz bir yiğit mi diye etrafa bakmışlardı. Efendimiz hayır hayır, o şu anda yollara düşmüş, bize kavuşmak için dolu dizgin geliyor diye müjdeyi vermişti. Ve ertesi gün onlar beklediler. Bir müddet sonra gerçekten Hazreti Süheyb'in adeta yuvallana yuvallana saçı sakalı birbirine karışmış bir hicret kahramanının, bir mücadeleci şahsiyetin kendilerine doğru yaklaştığını gördüler.
Ve yaklaştılar ve baktılar ki Hazreti Süheyb. Hazreti Süheyb görünce o Eshab-ı Kiram'ın ileri gelenleri koştular, koştular ve Hazreti Süheyb'le kucaklaştılar. Ya Süheyb, seni tebrik ediyoruz, seni tebşir ediyoruz. Cenab-ı Allah hakkında ayet gönderdi. Senin bu hicret yolculuğunu, bu yiğitliğini, bu imanını gerçekten Kur'an bunu Allah'ın Resulüne bildirdi. Bunu duyan Hazreti Süheyb teşekkür namazına duruyordu. Ve bir müddet sonra kucaklaştıktan sonra beraber sevgili Peygamberimiz de Kuba Mescidi'nin orada bekliyorlar. O da Hazreti Süheyb'i karşılamaya çıkmış. Ve bir müddet sonra eshabla beraber geldiklerinde sevgili Peygamberimiz Hazreti Süheyb'i görünce uzaktan "Kad vecebetil cennetu aleyke ya Süheyb." Cennet sana vacip oldu ey Süheyb diye ona bu müjdeyi vererek sevincini paylaşıyordu. Evet sevgili dostlar, kıymetli dinleyicilerimiz, işte İslam için, Kur'an için, Resul-i Kibriya'nın davasına gönül koyan Hazreti Süheyb ve daha nice kahraman ve dava erlerini minnetle, rahmetle yad ediyor. Hak ve hicret yolunda göstermiş oldukları mücadelelerini gönülden selamlıyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepsinin üzerine olsun. Allah şefaatlerine nail eylesin inşallah. Sizleri tekrar en derin selam ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar, Allah'a emanet olunuz.